Günaydın. Bugün on Haziran. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Yurtdışı borsalar haftanın son işlem gününe karışık seyirle başlıyor. Enflasyon endişelerinin petrol fiyatlarında ve A B D tahvil faizlerindeki yükseliş eğiliminin hisse fiyatları üzerinde baskısının sürdüğünü görüyoruz. Çin'de sabah açıklanan Mayıs ayı enflasyon rakamları beklentilere paralel geldi. Asya borsaları bu sabah genelde satıcılı. Şangay endeksi güne başlarken hafif yukarıda işlem görüyor. Amerikan endeksleri dünkü yüzde bir nokta dokuz ile yüzde iki nokta yedi arasındaki değer kaybının sonrasında bugün vadeli tarafta hafif yukarıda. Avrupa borsalarının güne satıcılı tarafta başlaması bekleniyor. Amerika'da bugün enflasyon rakamları ve tüketici güven endeksi açıklanacak. Mayıs ayında TÜFE'nin aylık yüzde sıfır nokta yedi artması, yıllık bazda yüzde sekiz nokta üç seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. TÜFE bir önceki ayda Amerika'da yıllık bazda yüzde sekiz nokta üç seviyesinde gerçekleşmişti. İçeride Hazine, B D D K, Merkez Bankası makro tarafta bir dizi yeni önlemler açıkladı. Hazine on beş Haziran'dan itibaren gelire endeksli senet ihraçlarını başlatacak. Borsa İstanbul'un haftanın son işlem gününe küresel etkiyle zayıf başlamasını öngörüyoruz. Gün içinde piyasanın olumlu tarafa dönmesini, hafta ortasında yaşanan satışlardan sonra endekste dün gözlenen toparlanma eğiliminin sürmesini bekleriz. BIST yüz endeksinde toparlanma hareketi içinde teknik açıdan önümüzdeki süreçte ilk etapta iki bin altı yüz kırk direnç bölgesinin test edilmesi beklenebilir. Bu seviyenin aşılması durumunda piyasanın odak noktası yeniden iki bin yedi yüz elli iki bin dokuz yüz bandı olacak. Endekste toparlanma hareketlerinin sınırlı kalması, geri çekilme hareketinin sürmesi durumunda önemli destek ve kısa vadeli tepki bölgeleri olarak ise sırasıyla iki bin beş yüz otuz iki, iki bin beş yüz ve iki bin dört yüz altmış altı seviyeleri izlenebilir. Hisse tarafında endekste olası toparlanma hareketi içinde teknik olarak Garanti Bankası, Emlak Gayrimenkul, Koç Holding, Koza Madencilik, Otokar, Özak Gayrimenkul, Türk Telekom hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.